İmam Buhari Bağdat'a gittiği zaman Bağdat'taki alimler onu imtihan gayesiyle senet ve metinlerini değiştirerek 100 hadis hazırlamışlar ve onu okumuşlardı. Buna göre senet ve metinlerindeki kelime veya cümleler arasında yer değişikliği yapılmış olan hadis aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Biz kavramlarımıza tek tek bakalım. Müdreç hadis, ec, ekten aklımıza gelebilir. Ekleme, açıklama yapılması, senet veya metine aslında olmayan bir şey ilave edilen hadis olarak kullanılır. Mesela anlamı kapalı bir kelimeye açıklamasının eklenerek yazılması, rivayet edilmesi. Bu durum ravilerin o kelimenin metine ait olduğunu düşünmelerine sebep olabilir. Maktu hadis, tabiine nispet edilen hadislere denir. Edilen, tabiinin rivayet ettiklerine denirdi. Mevzu hadis, Hazreti Peygamber adına yalan uydurmak ile cerh edilmiş ravinin rivayetine denir. Mürsel hadis, sahabe atlanarak rivayet edilen hadise denir. Peygamber Efendimiz, sahabe, tabiin diyelim. Tabiinin sahabeyi atlayarak hop direkt Peygamber Efendimiz'den rivayet ettiği hadise denir. Maklub hadis ise yer değişikliği yapılmış olan hadistir. Mesela bunu örnek verecek olursak sol elin verdiğini, sol elinin verdiğini sağ eli duymayacak hadisi. Şimdi burada hadisi nasıl değiştirebiliriz? Nasıl maklub olur? Sağ elin verdiğini sol el duymayacak şekilde. Ay sesime ne oldu? <coughs> Özür dilerim. Bu şekilde olan hadise de maklub hadis denir. İyi çalışmalar.